Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gfx Tool tanıtacağım. Yani PUBG Lite, PUBG Mobile tarzı oyunlarınız kasıyorsa artık çözüm. Yani şimdiye kadar en iyi uygulama bence bu Gfx Tool. Bakın nerede indireceğinizi de söyleyeyim. Play Store'ya yazıyorsunuz. Neydi ismi? GFX yazın. Zaten çıkıyor Gfx Tool diye. Buradan uygulamayı indiriyorsunuz. Aç'a tıklıyorsunuz. Hemen aç'a tıklayalım. Buradan bunu arkadaşlar, bu şeyi görmemişsinizdir belki, bakın. Şu sizde şurada olacaktır kesin. 2 yazacaktır. Onu oradan çıkartın. Ve şunu şöyle göstereyim. Bakın, PUBG Lite ise bunu yapın arkadaşlar. Orada yazıyor, PUBG Lite sürümü de yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu kapansın artık. Tamam. Ona tıklıyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, ismim
Öf, şöyle şöyle gelmesin. Neyse, buradan telefonunuz eğer kötü ise 768 çarpı 432 yapın. İyi ise buradan bunları da yaparsınız, onu da yaparsınız. Bu sizin kararınız. Neyse, benimki bu kalsın. Bunu da bilmiyorum zaten. Bu 60 FPS. Bunu arkadaşlar 60 FPS yapın. Çünkü bu oyun böyle telefon oyunu, ay mobil oyun olduğu için diğerlerinde iyi olmaz. Bunları da bilmiyorum işte. Bu rendering quality. Bunda telefonunuz kötü ise low yapın. İyi ise high yapın. Eğer ikisi de değilse <laughs> orta yapın işte. Medium. Benimki low. Neyse. Efekt kalite diyor. Bunu ben şeyde yapıyorum mesela. Benim telefonum kötü olduğu için buradan default'ta kullanıyorum. Sizinki ise high'da kullanabilirsiniz. Neyse. Bu videoda böyleydi. Hatta durun, PUBG Mobile'de olabilir arkadaşlar. PUBG Mobile'de göstereyim mi? Burada Accept'e tıklıyorsunuz. Allah. Neyse, ondan sonra bakın şu şeyi de tıklıyorsunuz. Bakın, Run Game yazıyor. Ona da tıklıyorsunuz. Sonra oyuna giriyor zaten. Sizinki kesin girecek. Siz tıklayın. Ben hemen PUBG Mobile'e geçeyim. Geriye gel. Uygulamayı bir de çalıştır. Buradan bunu geri çekiyorsunuz. Global'a getiriyorsunuz oradan.
Hatta durun, size şöyle göstereyim arkadaşlar. Çalıştır uygulamayı. Görmemiş olabilirsiniz. Şunu geri çekin. Ondan sonra global şu arkadaşlar. Ona tıklayın. Tamam mı? Ondan sonra zaten buradan çıkın. Ve arkadaşlar hani buradan eğer PUBG Mobile'im var, oyunum acayip kasıyor derseniz şuradan yapın abi 768'i. Görüntü kötü olur ama yine de sıkışınızı falan daha iyi yapar. Buradan iyiyse yapın işte buradan telefonunuzun kalitesine göre. Buradan bu oyun anlamıyorum ya. PUBG Lite'da bakın acayip var. So smooth. Ben size diyorum, kötü ise So Smooth'ta kullanın. So Smooth'a çekin. Yani FPS'inizi bakın, bunu hiçbir zaman 30, 40, 60 yapanlara inanmayın. Bunlar hep yanlış şeyler. Bunun hep 60'ta kalacak. Sonra buradan bunu gelin en kötüsüne getirin arkadaşlar. Buradan direkt buna getirin, yani klasik. Movie yapmayın. Acayip kasar çünkü. Rendering quality. Kalite yani bu oyunun kalitesi. Bence low'da kullanın kasıyorsa. Ortaysa medium. High yapın ondan sonra en iyisi. Neyse. Low'da kalsın zaten, ben PUBG Lite oynuyorum. Bu efekt kalitesine bakın. Bakın bunu unutmayın, bu çok düşükte kalsın arkadaşlar. Bakın hep default'ta kalsın bence bu. Neyse. Bunları yapın arkadaşlar. Sonra accepted run game yapınca sizinki kesinlikle açılacak. Ama benimki açılmıyor çünkü PUBG Mobile yok. Bakın siz diyorsunuz PUBG Lite'da da açılmadı. Bende PUBG Lite yüklü. Bakın şimdilik. Arkadaşlar buradan durun. Accepted run game. Bakın. Oyun dondu şimdilik, bekleyin. Gördüğünüz gibi PUBG Lite açılıyor. Ama PUBG Mobile yüklü olmadığı için açılmıyor PUBG Mobile. Gördüğünüz gibi. Buradan çıkalım. Çık çık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.